Merhabalar. Gebelerde yaşanan psikolojik değişiklikler ve bazı sorunlarla ilgili birçok soru alıyoruz. Bu konunun uzmanı olan sevgili meslektaşım, psikiyatri uzmanı Doktor Yusuf İnci'yi misafir ettik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ahmetciğim.
Bu konuyla ilgili nereden başlayabiliriz? Gebelik öncesinden başlayabilir miyiz acaba?
Şöyle, aynı fikirdeyim. Çünkü gebelik süreci herkesin yaşantısı, bunu algılaması süreciyle birlikte giden, bunu bir kaos, bunu bir kabus, büyük bir korku gibi algılayanlar olduğu gibi, normal hayatın bir işleyişi gibi algılayan insanlar da vardır. Bu da o insanların yetiştirilme tarzları, kişilik özellikleri, aşırı kaygılı ya da depresif olup olmadıkları gibi, bir takım kişilik problemleri olup olmadığı gibi ya da alkol madde bağımlılıkları olup olmadığı gibi unsurlarla birlikte gider. O yüzden mutlaka bir psikiyatrik değerlendirmenin gebelik öncesinde ya da gebelik başlar başlamaz yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gebelik başlı başına yepyeni bir canlının ortaya çıkarılması, onun kanı, canı, DNA'sı olan bir canlı ve bununla ilgili buna hazır olmayan bireylerde ister istemez yok fiziksel yapının bozulması, eşle ilişkilerde biraz soğukluk ve cinsel uzaklıkların olabilme riskleri, doğacak çocuğun sağlıklı olup olmamasına dair endişeler, yoğun kaygısı olan gebelerde sorun olabilir. Dolayısıyla bizler bu tür durumlarda bilişsel davranışçı terapiler başta olmak üzere gerekirse de ilaç takviyesiyle de, ki bizim bugün oldukça güvenilir ilaçlarımız var, yardımcı oluyoruz. En azından bir iki seans gelmelerinde yarar var diye düşünüyorum.
Şimdi bu soru da çok geliyor. Gebelik sırasında antidepresan gibi destek tedavileri alınabiliyor mu? Hatta bazı hastalar daha ya da gebeler, anne adayları daha önceden kullandıkları bazı antidepresanlar var. Peki ben bunu gebe kaldığım için bırakacak mıyım? Yoksa değişecek mi? Yoksa ne yapmanızı?
Şimdi öncesinde antidepresan ya da anksiyolitik kullanan hastalarımız olabiliyor. Panik atağı, depresyonu vesaire olanlar. Bunlar da risk durumuna göre yarar ve risk oranlarına bakarak değerlendirme yapıyoruz. Yani o durum tamamen kişiden kişiye değişiyor. Hastanın tablosunun ciddiyetine göre değişiyor. Oldu ki ilaç kullanmak zorundayız ve bu şekilde gebe kalacak. Ki genelde temel prensip ilk 3 ayda biliyorsunuz herhangi bir ilaç kullanmamak. Ama İlk 3 ayda nadiren zorunlu olarak kullandığımızda da kullanmak zorunda olacağımız, daha görece zararsız olan ya da yan etkileri fazla olan ilaçları değiştirmek şeklinde bir başlangıç yapabiliyoruz. Gebeliğin kendisinin yarattığı psikolojik sevinç, onun vereceği bir duygu, coşku kişilerde çoğu kez bu tür rahatsızlıkların örtülmesine ve daha iyi olmasına da neden oluyor. Sanki bir gebelik sorunmuş ve bunları zorlayacakmış gibi düşünmemiz doğru değil.
Şimdi gebelik ya da gebeliğin yol açtığı endişe, kaygı vesaireden yola çıkarak tabii sorunlar yaşanabiliyor. Biraz önce siz de buyurdunuz bunu. Ama genelde, yani genel gebelerde bir ruhsal değişiklik oluyor. Hatta bazı eşler ben artık eşimi tanıyamıyorum, çok değişti diyorlar. Bunların nedenleri nedir acaba?
Başta sizin çok iyi bildiğiniz gibi hormonal değişiklikler. Yani kadınların genel anlamda zaten menstruasyon dönemlerinde de değişken olan bu hormonal iniş çıkışlar, hatta biz kadınlara lunatik deriz. Yani luna ay demek. Aya bağlı metcezir etkileriyle sular yükselir, alçalır.
Döngüsel yani.
Kadınların da duygu durumları bu oranda tanınmayacak şekillere dönüşebilir. Aşırı sinirli olabilirler, kaygılı olabilirler, tahammülsüz olabilirler. Şimdi gebeliğe nasıl hazırlandığı bu yönden çok önemli. Gebeliği ne kadar istendiği çok önemli. Eşiyle ilişkileri çok önemli. Eşinin bu konuda ya da sosyal başka desteklerinin olup olmaması çok önemli. Yani uzak bir yerde tayin olmuşsunuz, gitmişsiniz, hiçbir yardımcınız yok. Orada kadın kendisini tabii ki terk edilmiş hissedecektir. Eşinin de yeterince desteği olmadığında tabii ki depresyon gibi, kaygı gibi bir sürü sorunlar çıkabilir. Kaldı ki öncesinde psikoz dediğimiz şizofrenik bozukluklar ya da bipolar bozuklukları olan hastaların mutlaka ve mutlaka gebe kalmadan bir psikiyatrist tarafından değerlendirilmesi gerekecektir. Onunla birlikte yeme bozuklukları, alkol madde bozukluğu, kullanım bozuklukları, posttravmatik stres bozuklukları gibi durumlarda mutlaka ve mutlaka öncesinde bilişsel terapiler ağırlıklı olmak üzere değerlendirilmelidir.
Şimdi bildiğimiz üzere gebelerde özellikle ilk 3 ayda psikolojik problemler ya da değişiklikler veya zorlanmalar ortaya çıkar. O da malum progesteron ve oksitosin gibi hormonların değişiklikleri, bir de mide bulantısı ve o zorluk, o kokulara karşı duyarlılıktan kaynaklanır. Başka bir dönemse doğumdan önce de Gebelerin genelde kaygıları başlıyor. Özellikle ilk doğumu olan, acaba normal doğum mu yapacağım, sezaryen mi olacağım, doğumun ağrıları nasıl olacak? Ve insanlar bunu tabii bir de formlardan, internetten araştırdıkları zaman bu kaygıları daha sanki artıyor.
Şimdi burada bilinçli olmak çok önemli.
Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Örneğin kuzey ülkelerinden Norveç'te, İsveç'te gebe kalan bir kadın travay dediğiniz gebelik sürecindeki süreci kitap okuyarak geçirebiliyor. O da ağrı çekiyor. Fakat bu ağrı tamamen ağrı eşiği dediğimiz kişilerin genetik yapıları, yöresel etkilerle değişebiliyor. Bizde gebeliği ya da cinsel pek çok şeyi tabu gibi gösterildiği için kültürel değerler nedeniyle, feodal yapılar nedeniyle kişiler burada olduğundan daha fazla acı çekecekmiş gibi beklenti içinde oldukları için çok fazla tepki veriyorlar. Aslında ne bileyim böyle şeyde havuzda, küvette doğum yapan, o sırada telefonuyla ilgilenen kadınlar olduğu söyleniyor yurt dışında. Dolayısıyla yani nasıl yönlendirirseniz, hayata nasıl korkuyla başlarsanız, ki bu da çok eski çocukluk dönemlerindeki onun bir birey olması, özgüveninin sağlanması gibi ilişkilerde yatıyor. Anne baba tutumları. 0-6 yaşta beynimizin limbik sistem dediğimiz alt kısmı %90 tamamlanıyor. Diğer kısımlarda 25 yaşında tamamlanıyor. Yani 25 yaşından önce aslında bir insanın bana göre evlenmemesi gerekiyor. Çünkü beyin ancak kortikal yapılarıyla insan oluyor. Bugün 18 yaşında insanları askere gönderiyorsunuz ya da ne bileyim oy verdirtiyorsunuz filan ama bu sadece kronolojik yaş olarak öyle görülüyor ama bence akıl yaşları artık 25'ten sonra, hatta mesleki seçimler bile ancak ondan sonra gerçekçi ve sahip çıkılabilir oluyor. Yoksa insanlar pek çok okul değiştiriyorlar. O değildi, bu değildi denemeler yapıyorlar.
Çok faydalı bilgiler oldu. Çok teşekkür ederiz. Son olarak anne adaylarına, yani gebeliği düşünen veya gebe veya işte doğum bekleyenler için bir tavsiyeniz olabilir mi?
Şimdi normal gebeliklerde diyelim ki atıyorum %1 risk var. Şimdi böyle bir hastaya ilk 3 ayda bile en az zararlı ya da zararı olmayan bir antidepresan biz başlayabiliyoruz. Çok gerektiği için. Neden? Çünkü şöyle düşünelim. %1 olan bir riski böyle bir ilaç kullandığınızda %2'ye çıkarıyorsunuz. Şimdi %1'den %2'ye çıkmak iki kat gibi görünse de aslında %99'dan 98'e düşüyor demektir.
Yani bu da aslında risk edilebilecek bir şeydir. Neden? Çünkü sonraki gebelik takiplerinde zaten pek çok takip yapılacak. Hormonaldir, genetiktir ya da olacaksa da çocuğun düşmesi söz konusuysa da düşecektir. O yüzden bu tür korkularımız artık kalktı. Yani yeni modellerde biz artık gebelere hele 3 aydan sonra da hiç daha korkusuzca ilaçlar kullanabiliyoruz. Bunun için de tabii gebelikte kontrendike olan ilaçları değil, daha uygun, daha kullanışlı olanları ama ondan önce de psikolojik tedaviler, özellikle bilişsel davranışçı tedavilerin ön planda olması önemli. Çünkü insan bilmediği şeyden korkuyor. Bunu ona anlattığınızda, sana ne oluyoru anlattığınızda kişi bunu gayet güzel anlayabiliyor ve başına gelecekleri önceden söylediğinizde bunlarla önceden hazırlıklı olarak daha güzel baş edebiliyor.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli hocamız psikiyatrist Doktor Yusuf İnci'ye çok teşekkür ederiz. Çok güzel bilgilendirme oldu. Çok iyi bilgiler paylaşıldı. Bir sonraki oturumda farklı konuları ele almak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.